Merhaba, bugün aslında birçok işletme için, Google'a reklam veren için önemli olan bir ayardan bahsedeceğiz. Google'da yer hedeflemenizi nasıl düzenlersiniz? Özellikle reklam vermeye yeni başladıysanız şayet en büyük problemlerden bir tanesi alakasız hizmet sunduğunuz bölgelerden, alakasız yerlerden aramaların gelmesi ya da web ziyaretlerinin gelmesi ya da günlük bütçenizin çok yetersiz gelmesi ama talebin yeteri derecede oluşmaması. Bunun yerle çok fazla alakası var. Daha önceki videolarımızda aslında bundan bahsetmeye ufak ufak çalıştım. Ama bugün daha detaylı, özellikle bu yer hedefleme konusunda problem yaşayanlar için daha detaylı bu konuyu ele almak istiyorum. Hazırsanız hemen ders hesabımıza geçiş yapalım. Evet, diğer videolarımızı izlemeyenler için biliyorsunuz bir ders hesabımız var bizim. Survivor Dijital Akademi olarak eğitimlerimizle alakalı hap bilgileri paylaştığımız sizlere. Aynı zamanda Survivor Dijital Medya Ajansı olarak da reklamlarınız konusunda sizlere profesyonel destek sağlıyoruz. Evet, şimdi gelelim ders hesabımızın hemen bu kampanya ayarları kısmında aslında direkt lokasyonla ilgili olan bölüme geldik. İşte kampanyanızı akıllı kampanya değil de uzman modunda kullanmanız gerektiğini biliyorsunuz zaten. Girdiniz, kampanya oluştur dediniz ve yer kısmına geldik. Şimdi varsayılan olarak ilk burayı seçtiğinizde Google tüm ülkeler ve bölgeleri varsayılan olarak işaretler. Ve siz buna dikkat etmezseniz reklamlarınız tüm dünyada yayınlanacak ve inanılmaz derecede alakasız trafik alıyor olacaksınız. Hiç beklemediğiniz ülkelerden ya da bölgelerden. Bir de ülke bazında seçeneğimiz var. Tüm Türkiye'yi hedefleyebilirsiniz. Bu da çok mantıklı değil. Çünkü genelde insanlar yakınındaki yerlerden alışveriş yapmak istiyorlar. Bir pazar yerinden alışveriş yapıyor olsanız dahi bazen kargonun daha sağlıklı, daha hızlı ulaşması için bulunduğunuz şehirdeki yeri tercih ediyorsunuz. Böyle düşünün. Google reklamlarında da aynı mantıkta tüm Türkiye'yi hedefleyebilir misiniz? Tabii ki hedefleyebilirsiniz ama bu bütçenizin, günlük bütçenizin çok daha geniş bir alana yönelik kullanılacağından dolayı hızlı tükenmesi anlamına gelecek. Bir de gördüğünüz gibi başka bir yer girimi var. Burada hedeflenecek veya hariç tutulacak konum yazabiliriz. Yani biz buraya İstanbul yazarsak şayet İstanbul'u hedefle, hariç tut veya yakınlarda ara der. Tüm İstanbul'u hedefleyebilir miyiz? 20 milyonluk geniş bir erişim var. Süper, hedefleyebiliriz. Peki Zeytinburnu'nda bir su kaçağı tespiti ile ilgili hizmet veren bir yer olduğunuzu varsayalım şayet. Bu durumda tüm İstanbul'dan talep gelmesi size, örneğin işte Silivri'den talep geldiğinde Silivri'ye gidecek misiniz? Ya da Silivri'deki kişi sizin reklamınızı gördüğünde size gelecek mi? Sizin gelmenizi isteyecek mi? Yani mantık olarak daha yakındaki birinin ulaşmasını kendine isteyecektir. Bu hem maliyet anlamında hem zaman anlamında ona tasarruf sağlayacaktır bu noktada. Peki ne yapmamız lazım? Hemen buradan gelişmiş aramaya tıklıyoruz. Gelişmiş aramada Konumlarımızı yarıçap veya konum olarak ekleyebiliyoruz. İkisinin farkından bahsedeceğim. Konum olarak ekle dediğimizde aslında yine hatta şuradan tüm alanları göster diyelim. Özellikle yurt dışını hedefliyorsanız, yurt dışında posta kodları ve eyalet sistemi doğru çalışıyor. O yüzden siz yurt dışında Kaliforniya'yı hedefliyorsanız da Kaliforniya'nın posta koduna göre bölünmüş olan eyaletlerini çok daha net, spesifik hedefleyebiliyorsunuz. Evet, bana diyor ki İstanbul'u hedefle, hariç tut veya İstanbul'un yakınlarındakileri al. Yakınlarındakileri al dediğimde bakın gördüğünüz gibi Kocaeli, Tekirdağ, Kırklareli, İstanbul'un çevresini bana aldırıyor burada. Yani İstanbul ve çevresini alabilecek bir boyuttayım ya da İstanbul'u tamamen hedefleyebilirim burada konum olarak. Şimdi İstanbul'u konum olarak hedefledim. Bakın burada tüm alanları göster dediğimde yine bana eyalet olarak göster veya tabii bölmüyor şu anda ama eğer biz başka bir yerden bakıyor olsaydık da başka bir ülkeyi inceliyor olsaydık, Amerika'yı, İngiltere'yi eyaletlere bölünmüş olarak işte Silivri'yi görecektik. Orayı hedefleyebiliyor olacaktık. Çerkezköy'ü. Konum olarak ben burada hedefleyemiyor muyum? Tabii ki hedefleyebiliyorum ama konum olarak değil. Bunu kaldıralım. Yarıçapa geliyorum. Artık bu noktada kendi şirketimin yarıçapını hedefleyebilirim. Onun 10 kilometre çevresi gibi ya da işte rakibimin mesela strateji olarak hedefleyebilirim. Şimdi isim vermeyeceğim ama bir müşterimiz İzmir'de bir mağaza açılışında yakında bulunan rakibinin mağazasının 2 kilometre çevresi gibi bir hedeflemeyle yaptığımız, oraya bütçe arttırımını %80 yaptığımız bir kampanyamız var. Mesela bu da bir strateji olarak aklınızın kenarında bulunsun. Mesela Survivor diyelim. Evet, gördünüz mü? Ben burada kendi Survivor Dijital'in 20 mil çok uzak, 10 kilometre, 5 kilometre, mil ya da kilometre Survivor Dijital dedim. Burayı hedefleyebiliyorum. Ne yaptı? Benim Survivor'ın 5 kilometre çevresini ver. Aslında baktığımızda çok spesifik bir ürün ve hizmet satıyorsam şayet bu benim için yeterli gelebilir. Biraz bütçemi de bu göz önünde bulundurmam lazım. Eminönü'ne de gidebiliriz biz. Şuradan Eminönü'nü de al diyebilirim mesela buranın 5 kilometre ve çevresine. Buradan Küçükköy'ü al derim. Buranın gibi aslında harita üzerinden de hedefleyebilirim sabitleme moduyla. Yani tüm İstanbul'u hedefledim ama şu şeyi deniz alanında da gösterilmesin, orayı istemiyorum. Sabitleme modunu burada açabilirim. Ne bileyim işte buradan Zeytinburnu derim. Oraya da hizmet veriyormuşum. Mahsuzcuktan orayı da seçtik diyelim mesela. Ne yaptım? Zeytinburnu'nu da aldım. Zeytinburnu'nu da yapıp Başakşehir'e hizmet veriyorum diyelim. Yine gördüğünüz gibi burada da Başakşehir'i seçtim. Ben tüm İstanbul'a hizmet veriyorum. Niye böyle bölümlendireyim gibi bir mantıkta kurguluyor olabilirsiniz. Burada şöyle düşünün.
Aslında bulunduğumuz lokasyonu dediğim gibi biz bu reklamı yurt dışına yönelik verseydik orada posta sistemi daha doğru olduğu için tık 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 eyaletlere göre seçebiliyorduk ama burada 5-6 tane sizin için önemli olan hizmet, ürün ve hizmetinizin çok arandığı bölgeyi bulup onları hedeflersiniz. Sadece lokasyon bazlı hizmet veriyor olsanız, tüm İstanbul'a hizmet veriyor olsanız da. Sonra raporlamalarda videonun sonuna doğru bahsedeceğiz. O yüzden sonuna kadar izleyin. Ben Başakşehir'den mi, Mecidiyeköy'den mi, Zeytinburnu'ndan mı daha çok arama almışım ve tıklama almışım ve oradan mı talepler daha çok görebiliyor olacağım. Böylelikle teklif arttırma aslında Mecidiyeköy'e %50 arttır, Zeytinburnu'nda %10 düşür, İstanbul'un geri kalanında %20 olsun gibi ayarlama yapabilirim. Yani benim aslında bölge bölge yarıçap yarıçap hedeflemem bölgelere yönelik tekliflerimi stratejik olarak ayarlayabilmemi, ne çok alakası olmayan arama aldığım bölgeler varsa şayet de bu bölgeleri tekliflerini düşürmemi sağlar. Mesela Başakşehir'i istiyorum ama Küçükköy'de gözükmesin istiyorum. O zaman buradan köy derim, şurası. Bunu hariç bırakabilirim mesela. En azından teklif azaltımıyla bu arada hariç bırakabilirim. Demeye çalıştığım burada hedef olarak seçiyorum ama dedim ya teklif arttırım kısmına gireceğim. Orada bunun teklifini %90 azaltacağım. Böylelikle aslında Küçükköy'den arama yapıldığı zaman beni daha az göstermiş olacak. Stratejik olarak da bölge bölge bölmek, lokasyon bazlı çalıştığınızda size avantaj sağlayacaktır. İstanbul hedefim olsun ama yine İstanbul yakınlarda şuraları da 1, 2, 3 ne yapıyorum? Hariç tut diyorum. Böylelikle ne yaptım? Tamam, ben İstanbul'u hedefledim ama Çorlu'dan, Kırklareli'den, İzmit'ten biri ararsa reklamlarımı onları gösterme dedim. Yani hani bu çok yapay zeka navigasyon bazen yakında olduğu için de buraya ilgi gösterenlere hedeflememi sağlıyor ya. Ne yaptım böylelikle? Ben aslında tam İstanbul'u hedeflemiş oldum. Hemen o çevresini hariç bıraktım. Şuradan Bursa ve Yalova'yı da hariç bırakabiliriz aslında gibi net gösterebiliriz. Böylelikle konum hedeflememi daha spesifik hale getirdim. Bu yeterli mi? Hayır değil tabii ki. Şuradan kaydet diyelim. Şimdi bir de burada yer seçeneklerimiz var. Hedef veya ilgi alanı. Hedeflediğiniz yerde bulunan düzenli olarak bu yerlere giden ve bu yerlere ilgi gösteren kullanıcılar. Hemen ne diyor? Önerilir. Bir de varlık kısmı var. Hedeflediğiniz yerlerde bulunan ve bu yerlere düzenli olarak giden kullanıcılar. Google bu arada varsayılan olarak hep bunu işaretler. Ben daha önce seçtiğim için varlık gösteriyor. Eğer biz bunu seçersek Ankara'dan bir kullanıcısınız. İstanbul'daki bu lale sezonu ile ilgili Sultanahmet'teki laleler diye aradınız. Onları görmek istiyorsunuz aslında. Yani gelmeyeceksiniz ama aradınız. Bu durumda o kişi otel araması yaptığında daha önce İstanbul'la ilgili Sultanahmet'i ziyaret etti ya, otel araması da yaptı. Ben o kişi Ankara'daki oteli arıyor olsa bile, ben İstanbul'u hedeflesem bile ilgi alanı olduğu için, İstanbul'la daha önce ilgilendiği için reklamım ona gösterilecek. Çünkü niye? Çünkü İstanbul'la ilgili daha önce araştırma yapmıştı.
Ama İstanbul'da değil. Aslında birçok yine işletmenin yaşadığı en büyük alakasız illerden arama alıyorum problemi bu hedef veya ilgi alanı kısmının seçili olması. Biz ne yapacağız burada? Hedeflediğiniz yerde bulunan veya bu yerlere düzenli olarak giden kullanıcılar. Yani en azından iş içinde olsa o yere düzenli olarak gidiyordur bu kullanıcı ve hedefleyebilirim mantığında düşünüyor olmamız gerekiyor. Aynı zamanda özellikle spesifik dediğim gibi belirli lokasyonlara çilingir gibi tesis, tamirat hizmeti gibi veriyorsanız şayet hariç bırakmaları da kullanarak biraz önce bizim yaptığımız gibi spesifik olarak hariç bırakmalar ve semtleri hariç bırakamıyorsak da onların tekliflerini hedefleyip tekliflerini %90 düşürerek bunu yapabiliriz. Teklifleri nasıl düşüreceğiz peki? Bir de buna gelelim, burayı gösterelim ve ondan sonra videomuzu sonlandıralım ama buraya hemen bir ara bilgi vermek istiyorum. Bizim için bir taraftan tabii ki sizlere bu ücretsiz bilgileri veriyorum ama kanala abone oluyor olmanız ve beğenilerinizi paylaşıyor olmanız daha fazla video çekmemiz için bizleri teşvik ediyor. En azından şunu anlıyorum. Ya evet, ben paylaştığım içeriklerle insanlara fayda sağlayabiliyorum ve bu fayda sağladığım için de daha fazla içerik üretmeye devam edebileyim. O yüzden abone olmayı, beğenmeyi ve sorularınızı yorumlara bırakmayı unutmayın diyorum. Teşekkür ediyorum. Şimdi hemen tekrar nereden ayarları yapacağınıza geri dönelim. Evet, şimdi ders hesabından bir örnek bir müşteri hesabının yer hedeflemesiyle ilgili olan bölüme geldim. Yerleri nereden göreceksiniz? Google Ads panelinizin hemen sol kısmında kitleler, anahtar kelimeler ve içerikler bölümünde yer bölümü var gördüğünüz gibi. Oradan kampanyanızı seçtikten sonra yer listelemelerini görebilirsiniz. Bakın burada biz ne yapmışız mesela? İzmir'de %20 teklif arttırmışız. Diğer illere dokunmamışız ama ben buraya kalem işaretine geldiğimde teklifi %90 arttırabilirim veya %90 azaltabilirim. Böylelikle aslında bu yerde reklamımın daha fazla açık arttırmaya girmesini ya da daha az açık arttırmaya girmesini sağlayabilirim. Bunları ilçe bazında da düşünebilirsiniz dedim ya. İlçe bazında hariç tutma yapamıyoruz ama ilçe bazında İstanbul'u tüm hedeflerken İstanbul'u ilçe bazında aldığınızı varsayalım ki Zeytinburnu, Mecidiyeköy işte spesifik sizin için yoğun talep geldiğini düşündüğünüz bölgeleri. Sonra yer hedeflemesinde bunları ilçe ilçe liste olarak göreceğiniz için teklifini ne bileyim Silivri'nin %90 azaltırsanız zaten o ilçede gösterilmeyecektir reklamınız. Böylelikle aslında hariç tutma işlemini de dolaylı yoldan yapmış olacaksınız. Umarım bu bilgiler faydalı olmuştur. Yer hedefleme çünkü gerçekten önemli ve bütçeyi özellikle butik işletmelerde, KOBİ'lerde en fazla tüketen kısımlardan bir tanesi. Hatta gereksiz tıklama alıyorum, reklamım alakasız yerlerde gösteriliyor diye Google yardım bölümünde çok fazla şikayeti de yanıtlıyoruz. Bu anlamda umarım oradaki sorulara da bir cevap olacaktır bu. Bu arada tekrar hatırlatayım.
Eğitim alarak Google Ads bilginizi geliştirmek istiyorsanız açıklama kısmında link yer alan Survivor Dijital Akademi'den bizimle iletişime geçebilirsiniz. Yine ajans olarak reklamlarınızı yönetmemizi isterseniz de survivor.com.tr üzerinden bizden teklif isteyebilirsiniz. Sorularınızı yorumlar bölümüne yazın. Elimden geldiğince yanıtlamaya çalışıyorum. Eğer yorumlardan dönüş alamazsanız şayet yine survivor.com.tr üzerinden de yazabilirsiniz. Yetişmeye ve yanıtlamaya çalışıyoruz ama takdir edersiniz ki sadece tek başınıza değilsiniz. Birçok geri dönüş alıyoruz. Bu yüzden hemen anında yanıt veremediğimizde lütfen kızmayın ve iletişime geçmeye devam edin bizimle. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.